Donau Mobilya'da çekiliş heyecanı bu haftada devam ediyor. Sözü uzatmadan hemen ayrıntılara geçelim.
Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, 10. Viyana'dan Donau Mobilya'dan sesleniyoruz efendim. Donau Mobilya'da yine çekilişler tüm hızıyla devam ediyor. Tıpkı eskiden olduğu gibi, öyle değil mi Murat Bey?
Evet, çekilişlerimiz gene devam ediyor.
Hediyeleri vermeye devam ediyorsunuz.
Evet, vereceğiz. Bu hafta geçen haftaki şanslı izleyicimizin hediyesini vereceğiz ve yeni haftanın çekilişlerini yapacağız.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Emin Altıntaş. Çekiliş çıktı şansımızdan. Çekilişe katıldık. Hediyemizi almaya geldik. Çok iyi.
Murat Bey, siz buyurun, hediyeyi takdim edin.
Evet.
Güle güle kullanın efendim.
Teşekkür ederim.
Allah iyi günlerde kullanmayı nasip eder inşallah. Teşekkür ediyoruz. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Hepinize saygı, sevgilerle.
Sıra geldi bu haftanın şanslı isimlerinin belirlenmesine. Bakalım kimler hediye kazanacak?
Bakalım kim çıktı? Ömer Sucu. Evet, birinci izleyicimiz Ömer Sucu. Ve çekelim bir tane daha. Bakalım bu kime gidecek? Şanslı ellerinizle. Kemal Yıldırım. Evet Murat Bey, Kemal Yıldırım'a ne yolluyoruz?
Evet, Kemal Yıldırım da buraya geldiği zaman kendisi öğrenecek. Ona da sürpriz hediyemiz var.
Bakalım kime ne gidecek? Sihirli ellerinizle açalım şöyle bir dakika. Abdullah Yüksel. Evet.
Yine diğer sürpriz ödülümüzün sahibi Abdullah Yüksel. Bunları buraya bekliyoruz, bu müşterilerimizi. Herhalde bir dahaki programda kendilerini burada görmek istiyoruz. Abdullah Yüksel, Kemal Yıldırım ve Ömer Sucu. Bu müşterilerimizi buraya bekliyoruz. Sürpriz hediyelerini almak üzere.